Evet arkadaşlar, bugün Heybeliada'dayız. Ee, şu an bulunduğumuz yer Cevahir Beach. Gerçekten muazzam bir ortamı var. Ee, bir tarafta aile bölümü, bir tarafta da karışık bir bölüm var ee, sevgili dostlar. En azından buraya girme imkanınız var. Diğer e, beachlerde, Heybeliada'da e, damsız maalesef e, giriş yapamıyorsunuz. Bir de buranın fiyatı diğer beachlere göre e, biraz daha ucuz. Diğer beachlerde e, kişi başı altmış lira bir ücret var hafta sonu. Burada kırk lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Yeme içme olayına gelince arkadaşlar, bunun gibi yerlerde yeme içme olayları birazcık pahalı. Biz burada en uygun e, fiyat olarak tost aldık. O da hemen fiyatını ben size söyleyeyim. Karışık tost on yedi lira. Ee, yanında da bir bardak çay alıyorsunuz. beş lirada o şekilde e, küçük aparatif bir şey yiyebiliyorsunuz. Onun dışındaki böyle diğer e, menüler birazcık pahalı. Mesela burada bir köfte menü yaklaşık e, elli altı ile altmış lira arasında bir fiyat gördüm yanlış görmediysem. Ama e, dediğim gibi buraya gelmeden önce dışarıda yemeğinizi yiyip gelirseniz e, sizi belirli bir süre idare edecektir. E, onun dışında e, söyleyeceklerim, e, güzel soyunma kabinleri var. E, tuvaletler ayrı, soyunma kabinleri tek, e, ama e, herkes girebiliyor. Zaten kapıları kapalı olduğu için hiç kimse sizi görmüyor. Ortada gördüğünüz gibi büfesi var. Buradan e, isterseniz kendiniz de e, gidip bir şeyler yiyebilirsiniz. Veyahut da buradaki personeller siz e, sahilde, e, şezlonglarda keyif yaparken arkadaşlar gelip sizin bir isteğiniz var mı diye soruyor. Bilginiz olsun. E, Heybeliada merkezden yaklaşık bir on dakikalık yürüme mesafesi var. Rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz e, buraya. Onun dışında su konusunda biz sabah geldiğimizde su tertemizdi. Zamanla tabii buradaki tekneler falan filan geçtikçe e, çok az da olsa bir müsilaj kenarlarda gördük. O kadar da çok abartılı değildi. E, buradan deniz e, keyfinizi yaptıktan sonra akşam üstüne doğru zamanınız varsa, eğer buralarda kalacaksanız, bir pansiyonda falan kalacaksanız güzel bir e, yürüyüş yapabilirsiniz adada akşamüstü. Veyahut da güzel buralarda e, çay bahçeleri var. Buralarda oturabilirsiniz. E, adanın etrafında güzel manzaralı yerler var. E, tavsiye ederim. Burası da güzel bir yer. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. E, tabii ilerleyen günlerde bir daha denize gelecek olursam yine burayı e, tercih edeceğim. E, onun sebeplerinden bir tanesi de işte dediğim gibi e, karışık e, kişilerin alınması, bay bayan, yani sadece çift olarak değil de bireysel olarak da gelebiliyorsunuz. E, o şekilde güzel, hoş bir ortam. Gelmek isteyen, denize girmek isteyen arkadaşlara tavsiye ederim burayı sevgili dostlar. Karşıda hemen e, Burgazada var. Öbür tarafta da Kınalıada var.